Yeni günde tabii konuşacağımız özellikle bir gün, yani yarından itibaren konuşacağımız başlık Narin cinayeti. Çünkü Narin cinayetinde henüz sır perdesi aralanabilmiş değil. Yarın ikinci duruşma başlıyor ama bir sır görüntü vardı. Geçtiğimiz haftalarda ortaya çıkmıştı. Narin'in cansız bedeni bulunmadan yalnızca 24 saat önce Güran ailesi bir aile toplantısı gerçekleştiriyordu. O toplantı güvenlik kameralarına da yansımıştı. O kameralarda tabii ki ses kayıtları da var. Ancak o ses kayıtlarının analizi çok da kolay olmadı. Ancak Ulusal Kriminal Büro'ya gönderildi o ses kayıtları ve analizler de tamamlandı. Peki o gün aile üyeleri arasında neler konuşuluyordu? Hangi detaylar öne çıkmıştı? İşte hazırlanan bilirkişi raporu ve Narin cinayetine ilişkin detaylar.
21 Ağustos'ta kaybolan Narin Güran'ın cansız bedeni 8 Eylül günü bulunmuştu. Ailesi ise tam bir gün önce yani 7 Eylül'de toplantı yapmıştı. Peki o toplantıda ne konuştular? Ulusal Kriminal Büro tarafından incelenen görüntülerden bilirkişi raporu hazırlandı. Narin Güran'ın öldürülmesine ilişkin tutuklu anne Yüksel, ağabey Enes ve amca Salim Güran'la komşuları Nevzat Bahtiyar, iştirak halinde çocuğa karşı kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis sistemiyle yargılanıyor. Yarın görülecek olan ikinci duruşma öncesi mahkeme dava dosyasında bulunan Türkçe ve Kürtçe konuşmaların yer aldığı aile bireylerinin toplantı görüntüsünü uzman bilirkişilerce deşifre edilmesi için Ulusal Kriminal Büro'ya gönderdi. Uzman ekiplerce incelenen kayıtlar hazırlanan bilirkişi raporuyla Diyarbakır 8. Ağır Ceza Mahkemesi'ne sunuldu.